TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde Acer Chromebook Spin üç yüz on bir laptop inceliyoruz. Dikkat edin, Chromebook dedim. Bu bir Chromebook. E, tabii ki format olarak laptop artı ikisi bir arada tablet de oluyor. Ama bizim için ilginç olan şey birazcık Chromebook tarafı. Çünkü her gün incelediğimiz ürünler e, genellikle bildiğimiz standart bilgisayarlar. Ne değişiyor? Intel oluyor, A M D oluyor. Ama içinde hani çoğu zaman Windows bilgisayarlar oldukları için aynı şeyleri yapıyoruz. Bu sefer önümüzde bir Chromebook var. Chromebook niye var? Aslında onu söylemek lazım. Şimdi bunların amacı aslında sırf Acer'da yok bu Chromebook'lar. Birçok markada var. E, ekonomik bilgisayar ve bir arada biliyorsunuz bazen bazı terimler trend olur. İşte I O T olur, o olur, bu olur. Bir arada always connected deniyordu. Yani her zaman internete bağlı bilgisayarlar. Buradaki amaç aslında o. Hep bir internet bağlantısı olacak. Hayal o diyelim. Hatta işte üst modellerde işte şey de olacak. Sadece Wi-Fi olmayacak. İçine bunun sim kart takacaksınız. Hep bağlı olacaksınız. E, ve böyle olunca ne olacak? Siz bulutu kullanmaya başlayacaksınız ve içine artık bunun içine kuracağınız uygulama sayısı çok azalacak. Niye? Çünkü zaten hep internettesiniz. Hep bağlı olacaksınız. Buluttan her şeyinizi yapacaksınız ki Chrome O S olduğuna göre Google'ın tabii ki sistemi, bulut sistemi, oradaki bütün dokümanlar, sheets'ler hepsini kullanacaksınız. Dediğim gibi hayal bu. Ee, onun için de çok fazla para vermemeniz işte buradaki hedef. Yani diyor ki Google size Chromebook zihniyetinde sen diyor bunu al, internete bağla, her şey internette çalışsın. Dolayısıyla senin elindeki bilgisayarın süper bir şey olmasına gerek olmasın. Ben donanım ucuz, ucuz donanımı da sana yine işte ucuz bir formatta vereyim. Fazla da para harcama ama işini gör. Anahtar kelime her zaman bağlantısı olması. Çünkü şöyle bir şey olmayacak. Bunlar da sadece bu model için söylemiyorum. Genel olarak donanımların e, depolama tarafı zayıf kalıyor. O yüzden zaten öyle bir imkanınız olamayacak. Yani siz bunun içine gigabaytlarca uygulama kurmayacaksınız. Kaldı ki zaten bunun uygulamaları da mobil uygulama gibi olduğu için masaüstü gibi yer kaplamıyorlar. İşin bir de o tarafı var. Yani birazcık iPadOS ve işte iOS farkı gibi düşünebilirsiniz. Bir tarafta Android mobil tarafını hallederken Chrome O S da işte buradaki bilgisayar tarafını hallediyor. iki bin on yediden önce Chrome O S'un, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yediden önce kendi uygulamaları dışında pek bir şey kurulamıyordu ve o yüzden de pek dikkat çekmemişti. Artık öyle değil, Android uygulamaları çalışıyor. Hepsi çalışıyor mu derseniz tabii ki e, uyum sorunu olan olacaktır. Ben şeyi yakaladım mesela, bazı uygulamalar telefonun formatında çalışmaya çalışıyor. Yani buradaki gibi ekrana yayılmaya çalıştığında saçmalayabiliyor. E siz de onu dar halinde çalıştırıyorsunuz. Telefonda nasıl gözüküyorsa ekranda da öyle gözüküyor. Emin olun aynı şey şeyde de var. Yani iPadOS ve iOS arasında da var. Orada da aynı şekilde iPad'de de e, telefonda çalışıyormuş gibi çalışıyorlar. Hani bu şeklen en uyumsuz şey bu ama uygulama çalışıyor. Ben bunda çalışmam diyen bir şey olabilir. Hani ben rastlamadım ama tabii ki bütün e, bu Android marketi de burada kullanmadım. Google Play'den indiriyorsunuz her şeyi. Yani o kısmı da aynı e, mağazaya giriyorsunuz. Android'le ortak.
E, bir, aradığım çoğu şeyi buldum ama yani baktığım zaman telefonda kullandığım yazılımları bu tarafta da görebildim. E, zaten şöyle, Chrome versiyonu çalışmıyor. Yine Android versiyonu çalışıyor. İs-, isimlerinde mesela Android varsa işte X for Android, bunda da öyle çalışmaya devam ediyor. Sorun çıkarmadılar. Tabii ki şu da var. Bunlar ucuz olsun diye yapılan ürünler. Bir yandan donanımları biraz zayıf. Performans konusunda telefonların bazılarının bundan daha hızlı olduğunu görünce şaşırmayın. Gerçekten öyle durumlar olacaktır. Bu özellikle bu önümdeki çok yeni bir model değil. Daha yenileri gelecek. E, yoldaymış. Bu üç yüz on bir modeli. Bunun donanımı biraz daha mütevazi. Çünkü fiyata oynayan ürünler. Burada şöyle bir durum var. Şimdi bu ne olursa olsun fiyat olarak bir i üç seviyesine, işte Intel tarafından örnek veriyorum, i üç laptop seviyesine çıkarsa kimse bunu almaz. Bunun mutlaka ucuz olması gerekiyor ve Türkiye'deki sorunumuz ucuz olması gereken ürünlerin ucuz olamamaları. E, gerek vergilendirmeden gerek kurlardan. E, o yüzden bunun fiyatıyla ikna etmesi gerekiyor kullanıcıyı. Şu anda hani bu elimdeki sistem işte beş bin liraya yakın, dört bin sekiz yüz küsür. O günkü doların ateşine göre de değişebilir ama beş bin civarı. Şimdi siz aynı fiyata gidip bir i üç laptop alabiliyorsanız o zaman işte o müşteriyi ikna etmeniz çok zor. Çünkü adam diyecek ya ben işte full deneyim yaşayacağım. İşte Windows çalışacak içinde, hiçbir sınırlamam yok. E, işlemcim güçlü, şuyum güçlü. Tamam, e, onu o zaman onu almasını bir şey diyemezsiniz ama burada hem ucuz olması gerekiyor hem de işte sizin işinizi görmesi gerekiyor. Çünkü bir şeylerden de feragat ediliyor. Nedir o? İşte içinde alıştığınız Windows olmayacak. Donanım güçlü olmayacak ve bunun içine e, kullandığınız, günlük kullandığınız yazılımların mobil sürümleri varsa kullanabilirsiniz. Yoksa kullanamazsınız. Linux'ün de e, destekliyor uygulamalarını. Ben kendim Linux kullanıcısı olmadığım için onları denemedim. Ama hani bir kapı da orada açık. Bunun sadece Google Play'ine, e, Play Store'una bağlı değilsiniz uygulama anlamında. Ama çoğunuz için e, olay yine Google Play'de bitecektir. Kurulumu basit. Aslında bunda hani Chrome O S ne derseniz çok benziyor şeye. Android'in bir sade versiyonu gibi bir şey. Ve uygulamalar çalıştıkları zaman aslında dev bir Chrome penceresi açıyorsunuz. Onun içindeki tablar gibi çalışıyor. Ee, hızlı çalışıyor. Sisteme yük bindirmiyor. O yüzden birazcık da donanımların zayıf olması ve fiyatının düşük olabilmesi mümkün oluyor. Çünkü dediğim gibi Android kadar kapsamlı değil baktığımda. Şöyle tablet moduna da geçebiliyor. Zaten tablet özelliği de var ama bu işte görüyorsunuz. Birazcık hani nereden anlıyoruz ekonomik olduğunu? İşte çerçeveleri mesela kalın. E, laptoplarda artık böyle çerçeveler yok. Ha, tablet modunda tabii kullanırken oralara elinizi yaslamak iyi oluyor. Direkt ekrana dokunmuyorsunuz ama sonuçta şeklen böyle. Çözünürlüğü düşük. bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz çözünürlüğü var. on bir nokta altı inç. Ekranın renkleri çok e, hani mesela kırmızısı tam kırmızı değil, yeşili tam yeşil değil. E, şey belli oluyor e, ekonomik bir ekran kullanıldı. Onun dışında ama dokunmatik tabii ki tablette olduğu için Çalışma hızı, yani menülerin çalışma hızı yani bugün e, kabul edilebilecek bir hızda açıkçası. Ben öyle çok takılma falan hissetmedim. E, tepkisi fena değil. Ama ekonomik, yani e, bin lira altı telefonlarda gördüğümüz performansı birazcık alıyoruz diyebiliriz. Eskinin tabii bin lirası. E, şurada görüyorsunuz bakın her şey, e, yani Android telefon kullanıyorsanız size tanıdık gelecektir. Buna adaptasyon sorunu olmayacaktır. Hele ki telefonunuz da Android ise, tabii ki bende iOS yok, ondan denemedim. E, belki ondan da iyi çalışıyordur ama Android ile birebir uyumlu çalışıyor. Hemen birbirlerini tanıyorlar. İşte bunun ekran kilidi, yani Android telefonunuz yanınızdaysa işte size sormadan bilgisayar açılabiliyor. Çünkü o kilidi telefon açıyor gibi entegrasyonları var. Telefonunuzdaki bütün bildirimler buna gelebiliyor. Buradan cevap verebiliyorsunuz. Telefonunuzdaki bütün aktivite, S M S'ler vesaire hepsini, yani isterseniz tabii e, buraya gelebiliyor. Aralarında öyle bir uyum çok hızlı bir şekilde kurulabiliyor. Telefonunuzu eşleştirebilirsiniz. Ben de eşleştirdim. Düzgün çalışıyor. Bildirimler vesaire buraya da geliyor. Ee, onun dışında tabii ki uygulamalar, e, yani bunun tarayıcısı Chrome. Şöyle TeknoSeyir'e bir gidelim. İşte Chrome tarayıcısı sonuçta buna e, Chrome'u da senkronize ediyorsunuz. Varsa masa üstünde kullandınız. Aynen devam ediyorsunuz. Ve hızı da hiç fena değil. Görüyorsunuz zaten yükleme hızı hemen çat diye geldi bütün her şey. Bildiğiniz Chrome deneyimi, orada bir farklılık yok. Ha, Chrome O S olduğu için arka planda tabii bunun işletim sistemi Chrome kendini güncelliyor. Bir şey çaktırmıyor, arka planda hallediyor işlerini. Bunun dışında tabii ki uygulamaları çalıştıracaksınız. Uygulama çalıştırınca da şöyle yapacaksınız. İşte uygulamaların hepsi burada. İsterseniz arayabilirsiniz içinde. Ne yapalım? Mesela işte şuradan üç D Mark açalım. Bunlar mesela Android'de çalışan üç D Mark'lar burada da tak tak çalışıyor. Bunların hepsini büyütebiliyorsunuz ya da küçültebiliyorsunuz. İşte az önce söylemiştim. Hani orijinal aslında bunun çalışma ekranı şu kadarcık. Bunu e, büyüttüğünüz zaman bazı şeyler çalışmayacaktır. Yani çalışıyor, ekrana sığıyor ama bu sefer de e, yani ekrana sığıyor ama çalışmıyor. Buradan hani öyle bir şey yaşarsanız bilin ki küçük halinde çalışma ihtimali çok daha yüksek. Bunu böyle ekranda gezdirebiliyorsunuz. Ekranın sağına soluna koyabiliyorsunuz. Split screen yapabiliyorsunuz. Hatta onun tuşu var direkt. Ekranı ayırabilmeniz için. Şöyle bakın şu, şu tuşlar o işe yarıyor. Hatta bir tane daha açalım. Evet, şimdi YouTube açtım. Bakın YouTube'u da diğerinin üstünde dolaştırabiliyorum. Şöyle. Bunu tabii ki pencerelere şekil verebiliyorsunuz. İşte bunu hepsi aslında bir Chrome tabı kullanmak gibi ya da penceresi kullanmak gibi de düşünülebilir.
Şu şekilde neler, e, full ekran yapabilirsiniz. İşte yan yana alabilirsiniz. Hepsinin tuşu var burada. Yani bu tabii düşük çözünürlüklü bir ekran. O yüzden çok fazla da pencereyi sığdıramayacaksınız burada da ama en azından iki tane uygulamayı yan yana çalıştırabiliyorsunuz. E, sığdırabiliyorsunuz. Şöyle hatta oyun gündemini açalım. Sesi çok yüksek değil. E, o yüzden muhtemelen kulaklık kullanırsınız. Ama hani şu anda mesela şurada işte oyun gündemini dinlerken dinleyebilir miyim? Dinlerim, o kadar da değil. Şöyle yapalım. İşte tam ekran yaptım. TeknoSeyir'de yeni bir oyun gündemine daha hoş geldiniz. Bu, bu kısmı işin tabii ki zaten hani iş değil. Sonuçta bir şeyler izleyebilirsiniz. Onun dışında e, tabii ki yine esas buradaki hedef Google Docs. Docs'u kullanarak bunda klavyesi de full klavye. Sonuçta laptop gibi çalışacaksınız. Bunlarla, bununla ofis işlerinizi halledersiniz ki burada bir tane şey yazıyor. Ona dikkatinizi çekeyim. Şöyle bakın. on beş saat diyor çalışmasına. Şimdi zaten laptop üreticileri bu konuda hep uçarlar. Biz on saat çalışırız, yirmi saat çalışırız diye. Bu gerçekten on beş saat çalışıyor ama. Yani ben kendim ölçtüğümde P C Mark'ı kullanabildim. O çalışıyor. Ama sonuç ekranını vermedi. Normalde ben o screenshot olarak veriyorum. on beş saat ben bunun başında durdum. E, saati de tuttum hani öyle bir şey olabilir diye. Bununla on beş saati doldurabiliyorsunuz. Daha da uzayabilir. Hani ne yaptığınıza da bağlı. İşte ekran parlaklığınızı kısarak da uzatabilirsiniz. Adaptörü var. Şarj oluyor. Şöyle minnacık bir adaptörü var. Type-C'sinden şarj olabiliyor. Bir tane zaten port olarak baktığımız zaman bir şurada Type-C'si var. Görüyorsunuz. Kulaklığı var. Şurada e, açma kapama düğmesini buraya koymuşlar. Ses açma kapama buraya konmuş. Yanında da bir tane daha U S B'si var. İki tane portu var. İki port az oluyor tabii buna ama işte yine o da ekonomi yapılan taraflardan bir tanesi. Type-C'den şarj oluyor. E, Type-C aynı zamanda görüntü verme özelliğine de sahip. O yüzden ek-, ekstra bir ekran çıkışı koymamışlar. Bunu tablet moduna aldığınız zaman tuşlar otomatik kilitleniyor. Dolayısıyla artık tamamen, e, burası şöyle otomatik, e, dokunmatik ekrana dönüşüyor. Bildiğiniz tablet deneyimi ama tabii ki birazcık ağır böyle. Çünkü klavyeyi sökemiyorsunuz. İkisi bir arada olma, olan seçeneklerde böyle oluyor zaten. Sosyal medya uygulamaları çalışıyor. İşte şu an görüyorsunuz ekranında Netflix şu an çalışmakta. Bunlar sorun çıkarmadılar. Yani biz bunda çalışmayız falan demediler. Dediğim gibi sonuçta yazılım kendini Android diye satıyor uygulamalara. O yüzden e, bir sorun çıkarmıyorlar. Tam ekran çalışmakta falan da sorun yok. Yani işi tam ekran olması gereken uygulamalar tam ekran çalışıyor. O konuda da bir sorun yaşamadım. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Yani Android kullanmaktan çok farklı değil. E, ya da Android'i biliyorsunuz bazen bağlarız yani işte, e, şey olur, masaüstü modu olanlar oluyor DeX gibi. E, birazcık ona benziyor. E, ama Deneyim olarak baktığımızda hani içinde Chrome O S çalışmasından dolayı bir rahatsızlık yaşadın mı derseniz bana, kullandığım süre boyunca hiç öyle bir şey olmadı. Ama hep neyi, e, elimdekinin böyle full bir laptop olmadığının farkında olarak kullandım. Ve tabii ki internet bağlantısı kesildiği anda, bir şekilde kesilirse e, ne oldu? E, bir anda bütün özellikle işte şeye ulaşamıyorsunuz, Google Docs'a ulaşamıyorsunuz. Offline çalışırsınız, o ayrı konu ama e, güncel dosyalarınıza ulaşamazsanız bunun için de tutmayacaksınız hiçbir şeyinizi. O yüzden sıkıntı. E, her şeyi buluttan indireceksiniz. Buluta atacaksınız işiniz bittiğinde. Yedeklemeler oraya yapacak. Çünkü bunun işte hani şöyle baktığımda donanımına e, da üstünden hemen geçelim. altmış dört gigabaytlık bir depolaması var ve S D kartı da yok. Hani bu modelde en azından yok. S D kart bence olması gereken bir şey. E, icabında çünkü depolamayı onunla arttırabiliriz. Yani onu depolama yapabiliriz. Aynı telefonlarda olduğu gibi. dört gigabayt RAM'i var. İşlemcisi e, şöyle M T seksen bir seksen üç C. Çok böyle hani uçan kaçan bir işlemcisi yok. sekiz çekirdekli. iki gigahertz'e kadar çalışıyor. dört artı dört şeklinde. O performanslı olanlar Cortex A yetmiş üç. Onun dışında bakıyorum Bluetooth dört nokta ikisi var. Wi-Fi A C destekliyor. Tabii ki kamerası var. Buradaki kamerayı telefonla görüşmek, e, fotoğraf e, çekmek anlamında değil de konferans yapmak anlamında düşünün. Çünkü sonuçta o uygulamaları da kullanacaksınız. Zoom vesaire hepsi çalışıyor bunda. İşte o işe yarıyor. Çok böyle e, güzel bir kamerası yok ama işinizi görür konferans, video konferans işinde. E, karşıya görüntünüzü gösterirsiniz. U S B'si şuradaki iki sıfır, onu söylemeyi unuttum. Type-C olan üç bir. Onun dışında plastik yapısı var. Tabii ki yine ekonomik bir ürün olduğunu, e, olduğu için oradan da vuruyor. E, kırk beş wattlık şarj cihazı var. O az önce gösterdiğim adaptör. Ağırlığı bir kilo. Yani hafif. Zaten bunun ağır olması için bir sebep de yok. Isınmıyor. Zaten aktif soğutması da yok. Pasif soğutma. Göreceksiniz birazdan ısı haritasını. otuz derecelere kadar çıkıyor. Çok hafif bir minik throttle yaptırabildim. Ee, C P U throttle testinde arka arkaya on beş dakika on beş dakika çalıştırdıktan sonra yüzde seksene doğru hafif bir, yani yüzde yüzden yüzde seksene doğru bir performansında bir minik bir düşüş oldu ama bunda zaten pek bir performans da beklemeyeceksiniz. E, günlük kullanımımızı yapacak. Oyun çok kısıtlı. Yani baktığım zaman işlemcisi, G P U'su Mali G yetmiş iki ama e, tabii oyunları kendi e, orta seviyeye kadar açabilirsiniz. Kendisi zaten hepsi artık optimize ediyor ama oyun oynanmaz demiyorum. Sadece e, bir telefon e, kadar bile o, pek performans beklemeyin. Şeyden kurtarıyor. Düşük çözünürlük olduğu için yine e, oyunları çalıştırabiliyor. Ama yüksek performansla, yüksek F P S'lerde oyun oynayalım, oynarız. O olmaz. Onun dışında ama çocuğunuza verirseniz mesela, yani basit oyunlar oynayacaksa onları tabii ki de yap, oynatacak. O farklı. Ben sadece zorlayıcı oyunlardan bahsediyorum.
Performans akıcılığına çok fazla olumsuz etkilemiyor. Çünkü Chrome O S belli ki Android'den daha az yükleniyor buna. Tabii ki daha yüksek modellerde ekranın da işte bu menülerin de akıcılığının artacağını bekleyebiliriz ama bunda da idare ediyor. Günün sonunda soru şu, hani Android telefon kullanan biri zaten buna hemen alışır. Hani Windows'suz bir ortamda çalışabilir misiniz? Eskiden olsa işte millet yıllarca Linux'e burun kıvırdı ama e ne oldu? İşte Android'i hemen kullandılar, iOS'a geçtiler, macOS'a geçtiler. Ürün sizi ikna ettikten sonra kafada onu kurmuyorsunuz. Geleni kullanıyorsunuz. Android kullanıyorsanız telefonda bunu zaten hemen alışacaksınız. Ve e, masaüstünün eksikliğini, yani klasik bir klavye fareyle kullanılan masaüstü eksikliğini hisseder misiniz? O biraz size bağlı. Eğer internete bağlı çalışıyorsanız şu anda zaten uygulamaları oraya buluta attıysanız ya da işte Google ağırlıklı kullanıyorsanız kendinizi yine evinizde hissedeceksiniz. Orada uygulamalarınızı kullanmaya devam edeceksiniz ama lokalde bir şeyler çalıştırmak istediğinizde zaten depolama alanı ilk engel olacak size. Bunların genelde çoğunda düşük depolama kullanılıyor. Çünkü ihtiyaçları yok. Dediğim gibi bu her zaman bağlı olacağı varsayılan bir bilgisayar. İşimiz video konferans diyorsanız yine işte bu işlerinizi görür. bir kilo zaten hafif. Yani bu ki biliyorsunuz ucuz bilgisayarlar, ekonomik bilgisayarlar çok hafif olmazlar. Ama bunda ağırlaştıracak bir sebep yok. İçinde fan bile yok. O yüzden e, hafif taşınabilir ve tabii ki şu on beş saat pil ömrü vaadini yerine getirebiliyor olması. Hani en fazla benim yine testlerini kullanırken P C Mark için söylemiyorum. on üç saat minimum, en kötü senaryomda benim kullanımda on üç saate düştü. Buna yani e, siz full mesaiyi bitirebilecek gözüyle bakabilirsiniz. Adaptörü yanınızda almanıza, yanınıza almanıza bile gerek kalmayacak. E, bunlar bunun kendine has artıları. Bunları işte beş bin lira seviyesine alacağınız bir laptopta böyle bir pil ömrü olması pek mümkün değil. Tamam, laptopun i üçlüsü, yani en belki aşağısı bundan daha güçlü olabilir. Ama bunda da o güce ihtiyaç yok. Çünkü işletim sistemi ona göre. Hep böyle bakmanız lazım. beş bin lira olması birazcık bizim şartlarımızdan kaynaklanıyor şu anki. Aslında çok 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 daha ucuza alınacaktı bunlar normal şartlar altında. Ama şu anda laptopların da ucuzları e, olması gereken fiyatında değil, hiçbir şey değil. Bunda birazcık hani öyle o gözle bakın. Yani alacak kişinin bunun e, ucuz bilgisayar alıyorum diye düşünürse biraz işte orada biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. Ucuz Chromebook, e, Chromebook i üçlü bir laptopun alternatif, ucuz alternatifi değil. Chromebook başka bir şey. Chromebook bir başka çalışma stili. Siz aslında bunu bunun için alıyorsunuz. O yüzden diyorum, eğer ki yok biz böyle şeylerle ilgilenmiyoruz diyorsanız siz yine farkını vereceksiniz, üzerine koyacaksınız. i üçlü mi üçlü bir şey alacaksınız. Bir laptop alacaksınız. Windows çalışacak onda. Yani bunu e, masrafı azaltmak için tercih etmeyin derim ben size. O da bir yöntem bu arada. Yani çünkü çalışanınızın önüne bunu koyduğunuz zaman e, işi bütün gün dokümanlarda çalışmaksa yine çalışabilir. O zaman siz de işte Tasarruf etmiş olabilirsiniz. Ya da işte pil ömrü tek başına sahada çalışacak birisine bunu vereceksiniz. E, o zaman interneti de var onun diyelim. E, tamam o zaman on beş saat adam çalışacak. on beş saate yakın. Yani bir mesai saati içinde şarja ihtiyaç duymadan çalışacak. Böyle senaryo bazlı düşünün bunu. Ve e, bu üç yüz on bir tabii ki e, ilk model değil. Bu eski bir model aslında, yani yeni bir model değil. Şimdi daha yenileri de gelecek. Chromebook benim yani bu kadar ilk defa böyle bu kadar ilgilenebildim. E, hoşuma gitti açıkçası bu kadar. Android olmasaydı ki bir zamanlar yoktu dediğim gibi, e, bayağı boş kalacaktı. O zaman pek konuşmaya değer bir şey bulamayacaktı ama şimdi Android uygulamalarının düzgün de çalışıyor olması bunu bir anda ya bu olur, bundan çalışılır demeye getirmiş. Donanımının da zayıflığı pil ömrüyle avantaja çevrilmiş, fiyat olarak avantaja çevrilmiş. Ama her Chromebook donanım olarak zayıf olmak zorunda da değil. Dediğim gibi bunların da çeşitleri var. Bunlar da aynı bizim diğer işte Intel'li, A M D'li bilgisayarlar gibi donanımlarını güçlendirerek devam edecekler. Chromebook bir e, hayatımıza bence girecek diye düşünüyorum. Çünkü bir ihtiyacı karşılıyor. Ekonomik ve hani bilgisayarım olsun, işimi görsüncüler için alternatif olabilecek bir ürün. Şu anda çünkü normalde hani ekonomik olduğu için tercih ettiğimiz laptoplar bile artık e, çok pahalı olmaya başladı. Özellikle öğrenciler hedefleniyor burada. Çünkü onlar onların da işte işlerini, derslerini çalışacaklar, internete girecekler, ödevlerini yapacaklar. İşte tamam, bunların hepsini mükemmel bir şekilde yapar. Bunlar için hiçbirine Windows kurmanıza gerek yok. İhtiyacınız yok. macOS'a ihtiyacınız yok. Onlarda bile zaten biliyorsunuz işte Mac tarafında da işte iOS'u kullanıyorsunuz, iPadOS'u kullanıyorsunuz. E zaten Android telefon kullanıyorsunuz. E bunu bahsettiğim şeyler onlarda da çok rahat olabilen şeyler. Bunda niye olmasın? Bunda da oluyor. Ama dediğim gibi alırken iyice düşünün. E, Chrome'la yaşayabilir miyim? Yani bir tarayıcı içinde yaşayabilir miyim? Google uygulamalarıyla yaşayabilir miyim? Android Market bana yetiyor mu? Oradaki uygulamalar bana yetiyor mu? Diye bir hesabınızı yapın. E, en azından şunu söyleyebiliriz. Chromebook alınabilecek bir çözüm olarak kesinlikle e, bir değerlendirmeye e, alınmalı sizin tarafınızda. Bir yerlerde görmeye de çalışabilirsiniz. Şu an tabii biraz zor olabilir ama e, Chromebook'u es geçmeyin derim. Böyleydi. E, burada da Acer'ın Chromebook Spin üç yüz on bir modelini incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.